Ebeveynler olarak her zaman çocuklarımızı güvenli ve huzurlu tutmaya çalışıyoruz. Yaralandıkları zaman öperiz, saçlarını okşarız ve iyi olduklarından emin olmak isteriz. Ve onları kazalardan ya da tüm kötülüklerden korumaya çalışırız. Ama bazen farkına varmasak da çocuklarımız için asıl tehlikeli olan faktör biz oluyoruz.
Bana mi dedin? Bana mi dedin? Senin aklını alırım kızım.
Bizim öfkemiz, tepkilerimiz, kızgınlığımız, yaptıklarımız bazen çocuklarımızı psikolojik olarak olumsuz anlamda etkileyebiliyor. Onlarla olan ilişkimizi de. Çocuklarımıza bağırdığımızda aslında onları kaybediyoruz. Onları utandırıyoruz, onları suçlamış oluyoruz. Bazen tehdit ediyoruz. Sonra da kendimize bahane buluyoruz. Evet evet hak etti. Zaten çok kızdırdı beni diyerek. Ama dönüp de bu davranışımıza uzaktan baktığımızda acı gerçeği hemen fark etmiş oluyoruz. Evet, aslında biz o anda bir öfke krizi geçiriyoruz. Siz de yaşadınız değil mi bunlardan birini? Çünkü ben de bazen yaşıyorum ve sizi çok iyi anlıyorum. Şimdi sizinle öfke krizlerimizle ilgili birkaç şey paylaşmak istiyorum. Bu öfke krizleri aslında çocuğumuzun üzerinde hiç ama hiç etkili değil ve hiç de kabul edilebilir değil. Ama lütfen beni yanlış anlamayın. Hepimiz insanız. Tabii ki bazen bu öfke krizlerini yaşayabilirsiniz. Bu çok normal. Sadece bunlara bahaneler yüklemeyelim yeter. Öncelikle biz çocuklarımızdan çok daha büyüğüz, çok daha güçlüyüz. Büyük balık, küçük balık gibi düşünebilirsiniz. Aslına bakarsınız bu çok tehlikeli bir durum. Çok da etkisiz. Peki sizce bizim bu öfke krizimiz, ona bağırmamız, sesimizi yükseltmemiz çocuğumuzun davranışlarını gerçekten değiştirmesine yardımcı olacak mı? Gerçekten de biz ona kızdıktan sonra artık daha doğru kararlar mı alacak? Hayır. Hatta bu o kurduğumuz huzurlu ve mutlu ev hayaline çok ters bir durum. Öfke krizi geçirdiğimiz zaman, bağırdığımızda, olmasını istemediğimiz gibi davrandığımızda, bir şeyler fırlatıp çocuğumuzu tehdit ettiğimizde çok da kabul edilebilir davranışlar sergilemiyoruz. Herkes bunu zaman zaman yaşıyor tabii ki ama önemli olan soru şu. Bunu nasıl görüyoruz? Nasıl adlandırıyoruz? Üzerini örtüyor muyuz? Üstüne düşünmeden nasılsa haklıyım, hak etti diye köşeye mi çekiliyoruz? Yoksa aslında yanlış yaptığımızın farkında mıyız? Bu davranışlarımızdan dolayı özür diliyor muyuz? Çocuğumuzla aramızdaki ilişkimizi düzeltmek için çabalıyor muyuz? Ki tekrar tekrar bu davranışı sergilemeyelim diye.
Bakın sevgili anneler, aranızda çocuğu hala küçük olanlar var biliyorum. Yaşı kaç olursa olsun çocuklarınızla, bebeklerinizle konuşmaktan kaçınmayın. Nasılsa anlamaz, daha küçük demeyin. Doğduğundan itibaren bebeğinizle bir yetişkinmiş gibi konuşun. Ona duygularınızı açıklayın, ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü, her şeyi konuşun onunla. Bunun dil ve duygu gelişimine katkısını çok yakın zamanda göreceksiniz. Bundan eminim. Ebeveynler olarak çocuklarımızı mutlu ve huzurlu bir dünyada yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz, evet. Ama bu mutluluk ve huzura önce evimizde kavuşmaya çalışsak. Burada ilk ve en önemli nokta bir öfke problemimizin olduğuna inanmamız. Çocuklarımız bizi tetiklediğinde sakin kalabilmek çok zor, biliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey o yoğun öfke anında çocuğumuza kızıp bağırmak yerine ne yapabiliriz? Bunu bilmemiz gerekiyor. Daha önce de dedim, öfkelenmek gayet doğal bir olaydır. Burada önemli olan bununla başa çıkmaktır. Sinirlenmemiz bize her şeyi yapma hakkı vermez. Sinirlendik diye bir başkasını üzüp, kırıp utandıramayız. Ve hepimiz yaşadığımız bu duygularımızın sorumluluğunu almalıyız. Öfkeli olduğumuzda bu anlarda benim de uyguladığım, sizlere de önereceğim birkaç yöntem var. İlki, kendimizi zor da olsa bir şekilde durdurmak. Kendimizi durdurmak istiyoruz. Dilimizi tutmak, çocuğumuza kalkan parmağımızı tutabilmek istiyoruz. Kendimiz için bir sınır olmak istiyoruz. Böyle sinirlendiğiniz anlarda karşımızdakini kırıp incitecek ve geri dönüşü mümkün olmayacak sözler söylemek yerine içimizdeki bu enerjiyi başka şekilde dışa verebiliriz. Ya da şunu diyebiliriz. Bak Hafsa, şu an çok kızgınım. İçeriye geçip biraz sakinleşmem gerekiyor. Lütfen sen de ben gelene kadar odanda oyuncaklarınla oyna. Sakinleşmem için bana birkaç dakika ver. Geri döndüğümde bu konu hakkında konuşacağız. Eğer o an evinizde bir başka yetişkin ya da büyük çocuğunuz varsa siz sakinleşirken onunla ilgilenmelerini isteyebilirsiniz. Bak benim şu an içeri geçmem gerekiyor. Ben sakinleşip gelene kadar beraber oynayabilir misiniz diye rica edebilirsiniz. Bakın bu yaptığınız duygularınızı bastırmak değil. Çünkü duygularımızı bastırmamamız gerekiyor. Bizim yaptığımız şey öfkemizi karşımızdakine yansıtmamak. Öfkelenirsiniz, çok normal, öfkelenebiliriz ama başkalarına bu öfkeyi aktıramayız. İkinci adım, duyguların geçmesini beklemek. Yazılarını takip ettiğim ve sevdiğim terapist Harville Hendrix öfkeli insanları ikiye ayırır. Kasırga tipi insanlar ve kaplumbağa tipi insanlar. Kasırga tipi insanlar sinirlendiğinde etrafındaki herkesi öfkeyle yutuyor. Kaplumbağa tipi insanlar ise kabuğuna çekilip kargaşa anı geçene kadar bekliyor.
Eğer siz kaplumbağa tipi insanlardansanız ne hoş, ama benim gibi kasırga tipi biriyseniz öfke kontrolü sizi de biraz zorlayabilir. Öfke krizi anlarında kasırga tipi insanlar o ortamdan uzaklaşıp içlerindeki bu yoğun enerjiyi başka bir şeye akıtmalılar. Mesela eğer sizi rahatlatıyorsa, ki beni çok rahatlatır, müzik dinleyebilirsiniz ve dans edebilirsiniz. Eğer yatkınlığınız varsa resim yapabilirsiniz ya da benim en sık kullandığım metot yazı yazabilirsiniz. Bir arkadaşınızla ya da terapistinizle konuşabilirsiniz, eşinizi arayabilirsiniz. Yani demem o ki bu öfkenizi bir şekilde serbest bırakın. Ama çocuğunuza karşı değil. Eğer çocuğunuzla evde baş başaysanız ve küçük olduğu için onu yalnız bırakamıyorsanız o an o odadaki atmosferi değiştirin. Bir film açın, evi havalandırın ya da benim hep yaptığım gibi dışarıya çıkın. O anki öfke dolu ortamı değiştirmek size çok katkı sağlayacaktır. Biliyorsunuz ki tüm duygular geçicidir. Hiçbir duygumuz sonsuza kadar bizimle kalmaz. En azından ilk zamanki gibi yoğun kalmaz. O an bu dediklerimi yaparak öfkenizi, yani duygularınızı bastırmış gibi hissedebilirsiniz. Ama aslında onları sakinleştikten sonra daha mantıklı bir bakış açısıyla değerlendirebilmek için bir kenara kaldırıyorsunuz sadece. Sakinleşip öfkeniz geçtiğinde çocuğunuza bu durumu açıklayabilirsiniz. Çünkü sakinleştiğinizde kelimelerinizi daha akıllıca seçebilirsiniz ve çok çok daha etkili olursunuz. Siz öfkeliyken tepki verdiğinizde çocuğunuz korkacak, kendini kasacak ve korumaya alacak. Beyni işlemeyi durduracak ve survive, yani hayatta kal moduna girecek. Yani sizi duymayacak, söylediklerinizi anlamayacak. Basitçe anlatmam gerekirse bu hiç de öğretici bir metot değil. Bu yüzden en iyisi sakinleşmeyi beklemeniz. Son olaraksa kendinizi neye sinirlendiğinizi sakin bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. İfade etmek derken şundan bahsetmiyorum tabii ki. Hepsi senin suçundu. Sana çok kızgınım. Sen çok yaramazsın. Bunun yerine bak Hafsa, ben bugün senin yaptığın şeyi görünce çok sinirlendim. Çünkü ya da senin en sevdiğin vazomu kırdığını görünce çok üzüldüm. Çünkü şeklinde bir diyalog yapabiliriz. Bu biraz yakınlaşmak, kucaklaşmak gibi, biraz sakinleşmek ve belki biraz da gülüşmek gibi. Eminim ki konuşmanız şöyle bitecektir. Sen çok akıllı bir çocuksun ve eminim beni kırmak, üzmek istemedin. Ama bu yaptığın bana çok da doğru gelmedi. İstersen bu davranışın üzerine biraz konuşalım seninle. Yaptığı bu yaramazlığı bir de onun tarafından dinlemek, belki de kaçırmış olabileceğiniz noktaların farkına varabilmek için çok etkili bir yol.
Çocuklarımız zor bir gün geçirdiyse ya da o anki durumundan mutsuzsa, keyifsizse bazı olumsuz davranışlar sergileyebiliyorlar. Yani çocuğumuzun bize gelip de "Anneciğim biliyor musun gerçekten çok zor bir gün geçiriyorum. Sanırım dün gece uykumu yeterince alamadım. Karnım da hafiften acıkmış gibi. Kreşte de arkadaşım bana çok kaba davrandı. Yani şey, bugün bana daha sakin davranır mısın demesini beklemiyoruz değil mi? Bunları söylemek yerine yaramazlık yapıyorlar, bağırıyorlar, bir şeylere vuruyorlar, bir şeyler kırıyorlar. Onlar bize böyle kaba davranıyor. Biz de onlara aynı şekilde karşılık veriyoruz. Evet, gerçekten de zor zamanlar oluyor biliyorum. Kendimizi kontrol etmekte zorlanıyoruz. Ama o an olmasa bile öfke krizi anı geçip de ortalık durulduğunda özür dilemeyi, gönül almayı bilmeniz ve neden sinirlendiğinizi açıklamanız gerekiyor. Biz bu zamana kadar onlardan çok daha zor zamanlar geçirdik, çok daha fazla öfkelendik. Yani huzursuz olduğumuz anlarda ne yapmamız ya da ne yapmamamız gerektiğini onlardan çok daha iyi biliyoruz. Bizim görevimiz çocuklarımıza bir anlamda liderlik etmek. Onların hiç deneyimlemediği ya da çok az deneyimlediği huzursuzlukların üstesinden nasıl gelebileceklerini onlara öğretmek. Mutsuz olduklarında yaramazlık yapıp bir şeyleri kırmasını, dökmesi yerine başka neler yapabiliriz? Öfkemizi nasıl kontrol altına alabiliriz? Bunu göstermek bizim görevimiz. Yani aslında onun davranışlarına kızıp bağırarak tepki verdiğimizde çok da iyi liderlik etmiş olmuyoruz. Benim bugün sizlere ebeveynlik süresince öfke kontrolü nasıl sağlanır, ben neler yapıyorum konusunda anlatmak istediklerim, aklıma gelenler bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.